Oy. Düşmanlar ama ısınmak için bir araya gelen yavrular. Şu anda Taşova'da iki derece hava sıcaklığı. İş Bankası'nın önünde. Battaniyenin üstünde. Ne diyeyim ben size ya? Ay yavrularım. Adım Gökhan, soyadım Torun. Sabah yürüyüşünü yapmak için dolaştığımda bu minik canlara denk geldim. Her ne kadar düşman gibi görünseler de yani bunların yan yana olması benim içimi öyle bir ısıttı ki yani ben havanın soğukluğunu hissedemedim. Dereceye baktım, şu anda Taşova'da iki dereceyi gösteriyor. Dayanamadım. Beni çok duygulandırdı o görüntü. Yani diyorlar hala, ne diyeyim ben ya. Şu mutluluk her şeye değer. Dayanamadım yani, bir şey yapmam gerekiyordu sabah sabah. En ulaşabileceğim süttü. Şunları gördükçe mutlu oluyoruz. Siz iki düşman yan yana mı geldiniz böyle? Süt vereyim mi size? He? Üşüdünüz mü? Süt içer misiniz? Gel, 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 gel bakalım. Gelin, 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 gelin. Gelin bakalım. Gel. Oy maşallah. Acıktınız mı siz bu soğukta? Gel, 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 gel. Hoppa döküldü, gel. Gel dökmeyelim, gel. Gel. Şunun duruşuna bak. Üşüdün mü? Çok mu üşüdün? Oy döktük, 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 döktük. Çok üşüyorsun sen ya. Ama bize biraz bir şeyler yemen lazım ama. Biraz bir şeyler yemen lazım. Hadi bakayım. Yersen bir şeyler üşümezsin, tamam mı? Değil mi? Gel. Sana da verelim, gel. Gel. Sen de nasiplen biraz.